Suzan'la birlikte ne zaman yurt dışına çıksak, tekneyle gezsek, ki bunu senenin büyük bir çoğunluğu öyle geçiyor. Ee, söylediğimiz bir şey var. Artık o konuyla ilgili bir YouTube videosu çekeyim, içimi dökeyim istedim. Samimi bir video olacak. O yüzden eğer lafta bir kusur edersek şimdiden affola diyeyim. Arkadaşlar konu şu. Alttan başlığı öyle koymayı düşünüyorum. Türkiye ülkemiz bir cennet mi? Gerçekten bir cennet mi? Ee, ön bilgi olarak da şunu söyleyeyim. Ben bir deniz subayıydım. Eskiden sonra uzak yol kaptanlığı yaptım. Şimdi de bu işi yapıyorum. Ee, ama e, hep deniz subayıyken de öyleydi. Şimdi de öyle. Tabii ki ülkemizi çok seviyoruz. Ülkemizin menfaatlerini korumak için canımızı da veririz. Hiç sorun değil. Ama ben kafatasçı bir insan değilim. Soracak olursanız dünya insanı olmaya çalışan, birçok dili öğrenmeye çalışan, birçok kültüre girip çıkan, onu tanımaya çalışan e, falan bir insan. Yani işin özünde benim için hani bir Yunanlı bir Türk insanı da karşı karşıya geldiğinde ikisi de insan. Hani gözüyle bakarım. Dünyayı bu gözle dolaştım. Severek dolaştım. O kültürleri tanıdım. Çok da keyif aldığım yerler oldu. Çok güzel yerler var gerçekten. Güzelliğiyle anlat anlat bitiremeyeceğim yerler var falan diye baştan bir kere söyleyeyim. Ama Türkiye bir cennet mi? Gerçekten ülkemiz bir cennet mi sorusu ve bunun konuları bizim için Suzan'la bize e, yani iki seneden beri hep aynı şeyleri konuşuyoruz zaman zaman. E, gerçekten bir cennet ülkemiz arkadaşlar. Yani bizim ülkemizin gerçekten eline su dökebilecek bir ülke, bir yer, bir coğrafya yok. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu ilkokulda konuştuğumuz standart bir cümle gibi geliyor ama gerçekten öyle değil ya. Ki bunu yurt dışında yaşayan ki birçok insan var biliyorum. Yaşayan birçok insan zaten biliyor. Arkadaşlar bizim ülkede üç tane şey var. Bunlar müthiş. Bir, doğal güzellikler. Güneydoğusu, kuzeyi, batısı ayrı ayrı. Üç tarafı deniz bilmem ne, farklı farklı deniz çeşitleri, farklı farklı koylar. Ya Hisarönü gibi bir yer var. Hisarönü'nde kırk beş dakika farkla, yani kuzeyinde böyle bir yeşilli bir suya Bencik koyunda, aşağısında gidiyorsun kopkoyu bir su. Bir yer yana geçiyorsun turkuaz, dirsekli bir turkuaz, koca bahçe derin masmavi bir suya giriyorsun falan. Yani böyle değişiklikler gösteren işte Göcek ayrı keza, hani Göcek e, kendisini mahvettiğimiz diyeyim kibar tabiriyle kısmını geçiyorum ama hani Göcek'tir, Marmaris'tir, Çiftlik'tir, oradaki koylar falan, hani ülke her şeyiyle doğal güzellikleri süper. Müthiş yani. Dağısı, ovası, vadileri, kanyonları, daha gitmediğim, görmediğim birçok yer var. Ee, işte Instagram'da falan takip ediyorsundur. Yani oralar daha keşfet. Benim bir öğrencim var Eren diye. Ee, geçen gün işte bilmem Antalya'da bir yere gitmişler. Manavgat'ın orada bir yürüyüş yolu varmış. dört beş sene o yürüyüş işte parkur açılmış. İşte bilmem ne kilometrelik bir yer. Ya fotoğrafını, videolarını gösterdim. Müthiş bir yer ya. Daha yeni yeni orada bir böyle bir yürüyüş parkuru turizm başlatılmış.
Yani böyle bir şey, yani videolarını gördük Suzan'la. Bayıldık ya, bayıldık yani böyle yani dünyanın herhangi bir yerinde olsa olanca para verip gider diye onu yap, o parkı yürümek istersin. Öyle bir cennet ki bundan Türkiye'de var oğlu var. Bilmediklerimiz de var, bildiklerimiz de var. Yürümüyoruz zaten oralara da gibi. Doğal güzellikleri, tarihi miras. Ya bir İstanbul var. Bir İstanbul var. Dünyada eşi benzeri yok kardeşim. Ya bunu şunun için söylüyorum. Dünyadaki birçok güzel denilen, çok güzel denilen yerlere gitmiş bir insanım. Uzak yol kaptan olarak da gittim, kendim tekneye de gittim, dolaştım, ettim. Tabii ki oralarda çok güzel olan yerler var. Ama ben şunu demek istiyorum. Bu kadar konsantre arkadaş, bu kadar konsantre aynı bölgede aynı şekilde konmuş bir yer, tarihi, tarih, tarihte de insanın tarihi burada ya. Göbekli Tepe'den başlıyoruz. Yani tarihi koyduk bir kenara, tarihin zenginliğini, doğal güzelliklerini koyduk bir kenara, her nevi çeşidi var. Her nevi yani tamam gittik İsveç'e, çok güzel. Alp, Alpler, Malpler, kaydık maydık ettik falan, çok güzel. Arkadaş bizim ülkeye gel. Her çeşidi var. Başka bir konuya geçeceğim ki ben mesela ağzının tadıyla yemek yemeyi seven bir insanım. Yediğim şey, ben aç kalayım arkadaş, on altı saat, yirmi saat, yirmi dört saat fark etmez. Ama neticede ağzımın tadına göre uygun bir şey yiyeyim. Güzel bir şey yiyeyim. Bunu severim. Yani e, hiçbir şey de atmıyorum ama hani bundan eminim. Tamam. Ya birçok ülkede, dünyanın birçok yerinde tavsiye ettikleri birçok şey yedim, içtim, bilmem ne yaptım filan. Ya Türkiye'deki bir gastronomi. Yani bunun gerçi Vedat Milor falan hani bilen başka insanlar da en nihayetinde bununla ilgili bir şey söylüyordur herhalde ama yani örnek veriyorum, Yunan'a geldik. Tamam, Yunan çok güzel, koyları da çok güzel. Ege zaten, Ege coğrafyası çok güzel. Yunanistan'ın bize göre bir tık daha kazanabildiği koylarla ilgili avantaj o. Onu söyleyebilirim. Adalar çok, ada çok olunca koy çok. Değişik karakteristik adaları falan var. Hakikaten o kısmı güzel. Ama o kısmı güzel arkadaş. Adalar ve karakteristikleri, koyları, moyları. E, bize geliyorsun. Bizde her nevi nehri, akarsuyu, dağı, tepesi, ovası, şusu busu var. Hani çeşitlilik çok fazla. Ha, Yunanistan'ın koyları güzel. Güzel mi? Güzel abi. Tamam eyvallah, onu koyalım. Peki deyince hani bütün ülkenin doğal güzelliklerinin geçmiş olmuyor bu arada. Hani karada da tabii güzellikleri vardır Yunanistan'ın ama şimdi o kısma girmeyeceğim. İşin özünde geldik. Yunanistan'a geçtik. Gastronomik olarak konuşuyoruz. Yunanistan'da işte ahtapot, kalamar bilmem ne falan çok ucuz, yiyelim içelim. Evet ucuz. Bizimkinin yarı fiyatı. O doğru. Restorana gittiniz mi? Yani minimum Türkiye'de kişi başı bin beş yüz lira çıkarken burada yedi yüz sekiz yüz lira çıkıyorsunuz ama Türkiye'nin zaten şundan bahsetmiyorum. bin dokuz yüz ellilerden beri nasıl yönetildiğiyle ve niye bu duruma geldik diye bir siyasi konuşma yapmayacağım. Konu o değil zaten. Konu bizim ülkemizin gerçekten cennet gibi bir ülke olması ve bununla ilgili içinde biriken e, ızdırap aslında. Bunu sizlerle paylaşıyorum bir anlamda. Tamam, Yunanistan'a geldik işte kalamar şimdiden bir yedik. E başka ne yiyeceğiz abi?
Başka ne yiyeceğiz? Hayır, güzel şeyler yok mu? Var. Mesela Amorgos'ta biz bir do- lahana dolması yedik. Ben hayatımda Türkiye'de de böyle bir lahana dolması yemedim. Çünkü sosu çok enteresan bir sos yapmış herifler. Bayıldık Suzan'la. Ama ne? O mu abi? Şimdi diyorlar ki Atina'da işte tabii daha çok ev yemekleri var. Doğru. Bizim Türk mutfağındaki ev yemekleri daha çok Yunanistan'da var. O yüzden Yunanistan'ın birçok şeyi bize benziyor. Çünkü zaten biz aynı toprakların çocuğuyuz. Yani bana kalırsa Avrupa Birliği'nde boş yerde hani Yunanistan Türkiye birleşip aslında bir Asian Union gibi bir şey yapmamız lazım. Çünkü biz dilimiz farklı, dilimiz farklı. Yani din ve dil farklı ama biz aslında zaten aynı toprakta büyümüşüz. Bu benim fikrim, benim görüşüm. Hani kimse katılmayabilir, çok kişi de katılabilir, fark etmez. Ama ben aynı insanlar olduğunu düşünüyorum. Ee, o dolayısıyla zaten evet yemeklerimizde bilmem ne tavırlarda falan üç aşağı beş yukarı her şey aynı. İşte bir din bir de dil fark ediyor o kadar. Ee, Yunanistan bu anlamda yemek konusunda bize daha yakın ama Ege bölgesine daha yakın. Arkadaş bize bir bizde bir Mezopotamya etkisi var. Antep, Hatay, bilmem ne, Diyarbakır, Mardin, Karadeniz mesela, Karadeniz yemekleri. Hani tereyağlı, bol tereyağlı bilmem ağırdır mağırdır ama rayası çok iyidir abi. Sen onu, git onu bir yerde ye bakalım yiyebiliyorsan. Yani Karadeniz'de bir kuru fasulye ye bakalım. İyi bir yerde. Hiç öyle bir kuru fasulye yedin mi daha önce dersin sen hayatında. Yani e, Yunanistan'a gittik işte kalamar mamlar işte biraz ev yemekleri vesaire yedik. E başka abicim Yunanistan'a gelelim. Tatlı yiyelim bakalım. Yunanistan'da tatlı yiyelim. Hangi tatlı yiyeceğiz? Baklava yapıyorlar işte baklava bilmem ne tulumba tatlısı falan var. E abi zaten onun alası bizim ülkede var. En çeşitli yine de bizim ülkeye göre en çeşitlilik bulabileceğimiz bence gastronomik olarak yer Yunanistan. Ha onda da böyle. Ha yer yani dünyanın başka yerlerinde uzak doğuda bilen şunlar bunlar var diyebilirsiniz de hani e, kimin ağız tadına göre tartışılır. Lakin gelelim İtalya'ya. İtalya'da ne var? İşte pizza var, spagetti var. Pizza, spagetti. Ha ben size söyleyeyim, üçüncü bir şey daha var ki çok güzel bir şey. Arancini diye bir şey. Aa, bellissimo. Yani mükemmel ötesi. Gerçekten böyle Türk ağız tadına uygun böyle pirinç topları yaptıkları. İçinde Nutella da olabiliyor, kıyma da olabiliyor, kıymalı peynirli şey de olabiliyor. Çok çeşitli olabiliyor. Her şey de gidiyor gerçekten. Ama arkadaş spagetti, pizza, arancini. Bu. Tatlı ne var? Tiramisu. Geçeriz İspanya'ya. İspanya'da ne var? Tapa var. Tamam. Tapa yedik, güzel. İyiymiş. Sonra ne var? Paella var. Abi paella ben sana <laughs> söyleyeyim yani ben şurada domatesli pilav yapalım. Hani yanlış anlamayın da biraz yemekte anlayan bir insan varsa hani o domatesli pilav bizim paella'ya basar yani o paella.
Yani o istersen bizim pilavın içerisinde deniz mahsulünü de kat. Zaten o paellayı bir anda on katına katlar. Yani işin özü diyeceğim o ki gastronomik olarak gerçekten doğusu, batısı, kuzeyi, güneyiyle de yine böyle müthiş bir çeşitlilik sağlayan bir ülkeyiz. Doğası müthiş. Tarih desem müthiş. Derinlik harika tarihte yani. Kalıntılar, miras, tarihi miras mükemmel. Gastronomik olarak harika. Yani ben Suzan'la hep bunu konuşuyoruz. Arkadaş şu ülkede her şeyi bırakalım. Sanayi manayi hiçbir şey yapmayalım. Şu ülkede koyalım Antep, Mardin, Diyarbakır, Hatay, Mersin falan işte benden daha iyi bilen gurme insanlar da vardır. O bu bölge seçelim. Bu böyle bir bölge. Yani Ege'de de seçebiliriz. Bunu İstanbul'da seçebiliriz falan ama geçiyoruz ya, sadece o bu bölgeyi diyorum. Sadece bu bölgeyi oturalım. Ee, akıllı bir insan ve Türkiye'yi düşünen, ülkesine hainlik etmeyecek bir insan, akıllı bir insanı koyalım. Arkadaş sadece buradaki gastronomi turizmiyle biz var ya ne borç bırakırız ne bir şey yani. Fırlar gideriz ya. Fırlar gideriz. Ha, hayvancılığımız bilmem ne geliştirmek falan. O gibi, o gibi böyle ekonomik siyasi konulara girmek istemiyorum yani nihayetinde. Ama sadece bu alanı gastronomik olarak pazarlayabilelim, anlatabilelim, tanıtabilelim, adam getirelim. Türkiye uçar gider ya. Bakın yani e, uzun süre yurt dışında kalınca bunu insan daha iyi anlıyor. Böyle müthiş bir çeşitlilik, müthiş bir lezzet yok. Hiçbir yerde yok. E, diğer kısma gelelim, tarih kısmı. Ya İstanbul var bir kere. Tamam hani. İstanbul abi, İstanbul. Hani korunmamış olabilir. Biz üzerinden defalarca geçmiş olabiliriz. Doğru. Hani var ya birileri diyor işte biz hainlik ettik falan. Ettiniz zaten kardeşim. Ettiniz zaten. Zaten yıllardan beri yetmiş beş senedir zaten etmiyor olsanız bu ülke bu hale düşer mi? Ama dediğim gibi konu siyasi bir şey tartışmayacağım. Ee, yetmiş beş senedir bir taş üstüne taş koymadığınız gibi hepsini de alaşağı ettiniz. Onu da kabulüm ama abi İstanbul, İstanbul'un her köşesi bir tarihi, yani yarımadaya gittiğinizde her köşesinde bir şey var. Yani uzun bir efsanevi hikaye var ya. Yani burası İstanbul için bahsediyor. Ama işte yok bilmem ne kalıntıları, şunlar bunlar falan. Ya Bodrum'da bile baktığınızda, ya Bodrum'da abi tarihi ne kadar bir şey olabilir? Gidin bakın bakalım. Arkeoloji müzesine bakın. Ya Prag'da ne <laughs> yani şimdi tabii Prag çok tartışma yani İngiltere ve Fransa'daki hani çalıntı eşyaları oluşturulan harika müzelerden bahsetmiyorum.
Zaten dünyada kaç tane var. Ama e, ya Prag'da bir ulusal müze diye bir yere gittik. Arkadaş alttakiler yani iki kat zaten. Altta böyle e, bin altı yüzlerde kalma insan kalıntıları varmış efendim, işte o iskeletler. E, bir de işte taş, değerli taşlar, e, o Çekoslovakya'da çıkan. Üst katta da dondurulmuş hemen kaplandı, aslanlı falan. Ne alakası var abi sizde? Hiçbir alakası yok yani. Adamlar bunu ulusal müze diye yapmışlar, koymuşlar çünkü bir şey lazım. Yani e, hiç, hiçbir ülkeyi, hiçbir geçmişi, hiçbir şeyi e, aşağı görmüyorum, yanlış anlaşılmasın ama bizim elimizdeki o kadar iyi ki dostlar. Yani bir de söz vardır, biz deniz kuvvetlerindeyken söylerdik. Yani biz hepimiz kardeşiz. Yani diğer kuvvetlerle işte maçlara falan gittiğimizde konuşulurdu. Öyle bir slogan vardı. Biz hepimiz kardeşiz ama en büyük biziz diye. Ee, evet öyle. Yani bütün dünya insanlar insanlar falan ama böyle bir cennet ülkede yaşadığımızın yani bu kadar ayırdına varamıyor olmamız içinde yaşarken ve onu bu kadar kötü kullanıyor olmamız, bu kadar kötü sunuyor olmamız, bu kadar kötüsü yani lanet olsun ya diyor insan. E, ve düşünün biz yani yurt dışındayız, yurt dışında bulunuyoruz, yurt dışında seyir yapıyoruz falan vesaire. E, seviyorum ben, gezmeyi seviyorum. Böyle seyirler, uzun seyir yapmayı seviyorum. Arkadaşlar ben deniz subayım zaten. Beni tutup da koy koy gezdiremez. Ben buna bastım mı gideceğim yani. Benim alışkanlığım o, benim hayat tarzım o. Ben böyle alıştım. Denizde yaşamaya alıştım. on dört yaşından beri. Buna alıştırdılar. yirmi iki yaşından beri. Denizde yaşıyorum. Hayatımın yarısından çoğu denizde geçti zaten benim. Yani öyle şey gibi iki tane e, yelken sallayarak adalar arası gidip gelmedim abi ben. Benim hayatım denizde ve diğer yerlere gitmekle geçti. O yüzden ben gitmek zorundayım. Denizde bir yerlere gitmek zorundayım. Uzun seyirler yapmak zorundayım. O yüzden işte Cebeli Tarık seyri, Sicilya seyri yapıyoruz, şu yapıyoruz, Ege adalarında dolaşıyoruz falan. Ve bunları yaparken her seferinde Suzan'la birlikte vah güzel ülkem, vah canım ülkem de diyoruz. Ha biz geldik şimdi kışlama için Kosmani'ye, Kosmani'de nasıl kışlanır falan diye YouTube'da şimdi Instagram'da paylaşımlarda bulunuyorum. Yani Kosmani'ye geldik. Tamam Yunanistan'ın güzel şeyleri var. Benim de hakikaten çok sevdiğim, beğendiğim yani yanları var falan. Hani tatlı yani. Ama arkadaş biz bu Kosmani'ye niye geldik? Niye geldik abi? Niye geldik? Yani o bir takım zeka özürlü insanların yarattığı politika sebebiyle, yaptıkları sebebiyle ben burada yarı fiyatına bağlıyorum da o yüzden geldik ya. Yoksa Türkiye bırakılıp gidilecek bir ülke hayatta değil. Müthiş bir ülke, müthiş bir cennet. Yani böyle altın madeninin üstünde oturuyoruz. Yani bunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Bazen bunları söyleyince, konuşunca falan böyle sanki dediğin gibi çok pelesenk olmuş, çok böyle ah abi sen de yani falan denilen cümle gibi oluyor ama abi gidin hakikaten yurt dışında yaşayan arkadaşlarımız vardır. Onlar da biliyordur. Diğer arkadaşlara sorun isterseniz falan. Abi yok. Yani Türkiye, Türk insanı, Türkiye kendisi paha biçilmez bir cennet.
Ee, inşallah her şey ülkemiz için iki bin yirmi altıda diyeyim. Şimdi artık yeni yıla geliyoruz. Ee, en hayırlısıyla, en iyisiyle, en güzeliyle gelir. Biz çok şey hak ediyoruz çünkü. Yani bu Türkiye'de doğmuş olmak müthiş. Yani bırakın Amerika'da doğan Amerikan vatandaşı. Yani ya git Allah'ın aşkına ya. Ya git Allah'ın aşkına kardeşim. Avrupa'da yani Avrupalılar kadar yüzsüz insan var mı ya? Yani yüzsüz derken iki yüz insan var mı Avrupalılar kadar? Yani ben hayatımda bu kadar Avrupalılar, yani politik anlamda bakacak olsak iki yüzlünün önüne gideni politikada. Avrupalılar, Avrupa Birliği falan. Hani o yüzden çok politik ve siyasi kısmına girmeyeceğim ama insanları herkes gerçekten Avrupa'da, Amerika'da ben çok insan tanıdım. Çok insanla dost oldum, sohbet ettim, muhabbet ettim. Çok iyi insan. Herkes dünyada iyi olmak için var insan aslında insanlar. Yani kötüler arada var. Onlar oyunu bozuyorlar. Ama biz iyiyiz zaten. İyi insanlarımız herkes çok güzel ama Türkiye'de doğmuş olmak süper bir ayrıcalık aslında. Müthiş bir ayrıcalıkmış. Yani iyi ki bu ülkede doğmuşuz. Türkiye'de doğmuşuz. Ama e, gel gör ki geldiğimiz durum içler acısı. E, lakin ülkemiz gerçekten bir cennet. Bunu bağıra bağıra söylemek istedim. <laughs> Hakikaten bu videoda böyle bir e, samimi ve biraz da belki atarlı zaman zaman e, olduysa kusura bakmayın. Ama e, ülkemizin bu güzelliklerini her zaman ama her zaman e, görüyor insan. Yani bir kahvaltı edeceksin. Bize kahvaltı sofrasını donat desen masa masaya sığmaz yani donatabileceği şeyler. Masalara sığmaz. Gider böyle. Tatlı desen akar gider yani. Yani revanesi, bilmem nesi, baklavası, tulumbası, geç bunları abi. Bir sütlü tatlılar var. on sekiz çeşit. Sadece sütle yapılan. Onu öyle yapmışız, bunu şöyle yapmışız, bunu böyle yapmışız, bilmem ne falan derken. Neyse, yani neticede ülkemiz cennet. Ee, inşallah bu ülkemize sahip çıkarız. Her şey çok çok daha iyi olur. Ama e, işin özü e, biz bütün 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 ülkelerden, yani, yani ülkelerden demeyeyim, ülke olarak söylemeyeyim, dünyadaki en özel noktada bulunan e, ülkeyiz. Bu anlamda da çok şanslıyız. İnşallah bu şansımızı kullanabileceğimiz, bunu en iyi şekilde yaşayabileceğimiz bir değişim ve dönüşüme de tabi oluruz ki e, hiç kimse yurt dışında yaşamak zorunda kalmasın. Gerçekten hani yurt dışında yaşamak bizim için bir cehennem. Yurt içinde, yani Türkiye'de yaşamak ise müthiş bir cennet. E, bunu en en iyi şekilde hak eden insanlarız. Öyle bir topluluğuz. Bütün etnik kökenler falan vesaire hepsi o kadar büyük bir zenginlik ki e, harika bir şey. E, inşallah hep beraber e, bu cennet vatanı e, iyi günlerde en iyisi de yaşama imkanımız olur. E, ölmeden önce o günleri de görürüz diyorum. Kusura bakmayın tekrardan Bir e, hata ettiysem affola diyeyim. Kendinize iyi bakın. Maviyle kalın, mutlu kalın. Güzel cennet ülkemizi çok çok seviyor. Ee, onu böyle çocuk bebek gibi öpüyoruz diyeyim. Hoşça kalın.